Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Ben severek hazırladım. Umarım sizler de yapar dener, siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Ee, kullandığım iplerim Oyalı Suni İpek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde olacak arkadaşlar. Zürafamı yeşil rengimle yaptım. Sizler dilerseniz kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Şimdi burada on bir tane e, zürafa bırakacağım. Sizler zürafanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de ayarısını ayarlayabilirsiniz. on ikinci zürafamın içine ipimizi sabitliyorum. Şimdi buraya bir tane zürafa yapalım. Zürafamın içine ipimi geri alıyorum. Buraya bir tane kiprik yapalım. Kipriğimin üzerine ipimi alıyorum. Tekrardan dip kısmına iniyorum. Üzerine tekrardan böyle iki sıra yapacağız. Buraya bu şekilde yaprağımı hazırladım. Şimdi buraya hemen boyutunu ayarlayayım. Buraya kiprik yapacağız. Şu boyutta. Bu boyutta kipriğimi hazırladım. Şimdi buraya arada iki tane zürafa bırakacağım. Şu geçişimizi sayarsak üç. Şimdi üçüncü zürafamın içine geri dönüyorum. İpimi tekrardan yukarı alıyorum. Şöyle ayarını yaparak.
Buraya dört tane kiprik yapalım. Bu boyutta. Kipriklerimizin boyunu önce ayarını yapalım. Ondan sonra ipimizi çekelim arkadaşlar. Şöyle yan tarafına tutalım. Sonra sıkıca çekelim. Evet. dört tane kipriğimi hazırladım. Şimdi dip kısmına tekrardan şöyle ayarını yaparak inelim. Şimdi aynı yere yine yaprak yapacağız. Yandaki yaptığımız yapraktan kiprikle başlıyorum. Hemen yandaki zürafama da batalım. Evet. Burası bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk aşama bu şekilde hazırladım. Şimdi modelimin tamamı böyle olacak. Böyle hem gösterişli hem de yapımı kolay. Herkes kolaylıkla yapabilir. Şimdi ortadaki kipriğimin içine bu ipimi sabitliyorum. Buraya üç tane aynı boyutta şöyle kipriğimi hazırlıyorum. Kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım kipriğimin içine ipimi şöyle ayarını yaparak geçtim. Aynı yere kiprik yapacağız. Şu boyutta yandaki kipriğime geçtim.
Şimdi buraya tekrardan kiprik yapıyorum. Şimdi şurayı düzelteyim. Potluk oldu. Tekrardan ipimi geri alıyorum. Buraya üç tane kiprik yapacağız yine aynı boyutta. Tepedeki zürafamın üzerine. Böyle üç tane kipriğimi hazırladım. Şimdi yan tarafa batıyorum. Buraya kiprik oluşturacağız karşı tarafına. Bu şekilde. Hemen şuraya da batıyorum. Bu şekilde buraya kiprik oluşturacağız. Önce boyunu şöyle ayarayım, ayarlayalım. Pardon. Şimdi yandakini de aynı renkten yapacağız. Ben bunu tamamlayayım, geleyim arkadaşlar. Şimdi sarı kısmını yapalım arkadaşlar. Hemen şu kipriğimin içine ipimizi tutturuyorum. Buraya bir tane kiprik yapalım.
Şu boyutta kipriğimi yaptım. Üzerine alıyorum. Üzerine tekrardan bir kiprik daha yapalım. Böyle çift düğümle burayı bitirelim şöyle. Hemen şimdi yan tarafa geçiş yapıyorum. Onu da yapalım. Bir tane yine kipriğimi yapıyorum. Üzerine ipimi aldım. Çift düğümle tekrardan bitirdim. Burası da bu şekilde. Evet, modelimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ben şurayı da yapayım. Fiyat bilgisiyle tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çıtı pıtı, gösterişli, çok tatlı bir modelim oldu arkadaşlar. Ben severek hazırladım. Şöyle duruşuna da bakın. Hemen şu şekilde duruşuna da bakalım. Şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim. Ee, bu sıklıkta olursa arkadaşlar en az bin T L'den başlamalı. E, tabii yeni öğrenen arkadaşlarımız da bu fiyat altı yapabilir. Ben işçiliği güzel olan arkadaşlarımız için en az fikir söylüyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.